Bay Acımasız kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Speed Builders hakkında bilmediğiniz dört ilginç bilgiyi açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar video gelmemin sebebi arkadaşlar çok hastaydım. Ee, öksürüyordum, hapşırıyordum falan böyle. Bu boğazımda iltihap falan varmış işte. Bir de sınav haftasında olmamız da arkadaşlar. Onun için video gelemedi. Sınavları falan çalıştım. O yüzden video gelemedi. Neyse hemen videoya geçelim arkadaşlar. Speed, Build, Speed Builders hakkında bilmediğiniz dört ilginç bilgiden birincisi arkadaşlar. Kopya çekmek istiyorsanız arkadaşlar nasıl kopya çekebilirsiniz? Mesela oyuna girdiniz abi. Öncelikle oyun nasıl? Böyle tahtalar var. Tahta üzerinde işte yünler üzerinde, bloklar üzerinde. Adam size bir yapı veriyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Sen o yapıyı aklında kalanı yapmaya çalışıyorsun. Ama aklında kalanı yani. Peki arkadaşlar az bir de gardiyan var arkadaşlar. Size bakarsa aa sıçtınız. Sıçtık Cafer'e bez getir abi. Öyle olmaz. Gardiyan size bakarsa düşük puan yani oyunu kaybedersiniz. O yüzden arkadaşlar arkadaşınızla arkadaşınıza gizli gizli bakacaksınız. Böyle, böyle bakmayacaksınız yani. Böyle aç gözlerinizi açıp bakmayacaksınız. Dört gözlü değil arkadaşlar. Şöyle yapıyormuş gibi yapın. Oradan gizlice bakın böyle. Ha, şöyle gizlice bakın. Ona göre yapabildiğinizi yapın. En yakın en e, gözünüze hangisi çarpıyor onu yapın. Speed Builders hakkında bilmediğiniz dört ilginç bilgiler. İkincisi ise arkadaşlar oyunu arkadaşınız oyun. Abi efsane oluyor. Ama şöyle yapmayın. Kanka hadi oynayalım. Kanka ne olur oyna ya. Hadi be. Hadi be ne olur oyna benim için. Oynuyor. Sonra bazıları şey yapıyor. Oyna oyna diyor. Böyle böyle sabredici şey yapıyor. E, lütfen oyna falan diyor. Oyuna giriyor. Aklında kalanı yapamıyor. Şey yapıyor. E, arkadaşından bakıyor. Şerefsiz. Öyleleri de var ha, dikkat edin yani. Çok isteme sebebi olabilir yüzde elli şansıyla. Artık bilmiyorum. Speed Builders, Speed Builders hakkında bilme dört ilginç bilgiden. Üçüncüsü ise arkadaşlar. Abi oyun oynarken gardiyana hani kopya çekmeseniz bile oyunu yaparken gardiyana bakmayın. Çünkü arkadaşlar birkaç kişi öyle yapmış. Yine de oyunu kaybedersiniz ve oyunda bazı e, geri zekalı bug'lar olduğu için oyundan atar sizi, serverdan atar. İster kayıt olun abi. Gardiyanın bir gözüne bakın, bir, bir gözüne çarpın oyundan yani öyle bir. O yüzden dikkatli olun yani. Gardiyanın gözüne ikide bir bakmayın. Öyle bunlar geri zekalı tarafta hani bilmem daha M C S G'den mi? Yeni açılan serverlardan bu.
Abi siz eskisini oynayın çünkü eskisinde böyle bug'lar yok. Aa, ne kadar kötüyüz. Speed Builders, Speed Builders hakkında dört, dört ilginç bilgiden bilmediğiniz e, karıştırdım. Neyse, son bilgimiz ise arkadaşlar. Abi Speed Builders'ın anlamı arkadaşlar e, yani Builders hani mesela Build Battle yapı kapışmaları gibi bir şey. Yani yapıyı kapıştırıyorsun abi. Yapı, yapı kapışmaları hatta ya. Hani Speed Builders ben öyle biliyorum en azından abi. Speed yapı kapışmaları. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Daha çok böyle oyunlar hakkında bilinmeyenler videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Sağdaki kırmızı butona basarak da Bay Acımasız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak bye bye.